Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Ramazan ayı süresince ziyaret edeceğimiz cami ve türbelerin kapısından bakacağız. altı Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba. Merkeze bağlı Şeyh Köyü'nde bulunan Akçasu Camii'ndeyiz. Yapılış tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte Atabey Hüsamettin Çoban tarafından bin iki yüz bin iki yüz otuz tarihleri arasında yaptırılmıştır. Caminin on beşinci yüzyılın son çeyreğinde harap durumda olduğu ve cuma namazı kılınabilmesi için Mevlana Hayrettin tarafından tamir ettirildiği bilinmektedir. dokuz Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi. Devrekani ilçesi Çörekçi Köyü Elmalı Mahallesi'nde bulunan Elmalı Mahallesi Camii'ndeyiz. Yapım tarihi net olmamakla birlikte Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün arşivinde yirminci yüzyılın başlarına tarihlenmektedir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında onarım geçirmiştir. on üç Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba. Devrekani ilçesi İnceyaz Köyü'nde bulunan İnceyaz Köyü Camii'ndeyiz. bin dört yüz elli dört yılında Candaroğlu İsmail Bey zamanında inşa ettirilmiştir. Takriben bir metre duvar kalınlığına sahip olan cami, harçla moloz taşından inşa edilmiştir. on altı Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi. Devrekani ilçesi Boz Kocatepe köyünde bulunan Kadı Çelebi Camii'ndeyiz. Kadı Çelebi Camii olarak da bilinen Boz Kocatepe Camii, kitabesindeki ve tabelada yazılı tarihler esas alındığında bin beş yüz altmış beş tarihinde Kadı Çelebi'nin vefatı ile yarım kalan inşaat, bin beş yüz yetmiş yedi tarihinde oğlu Ömer tarafından tamamlanmıştır.
yirmi Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba. Kastamonu merkezde bulunan Abdülcebbar Camii'ndeyiz. Mahalleye de adı verilen Abdülcebbar adlı bir hayır sahibi tarafından yaptırılmıştır. Yapılış tarihi net olarak bilinmemekle birlikte bin yedi yüz on sekiz yılından önce yapılmış olduğu, bin yedi yüz kırk sekiz yılında tamir gördüğü yönünde emareler vardır. yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi. Devrekani ilçesi Yazıbelen köyünde bulunan Yazıbelen, eski adı ile Kırvat Camii'ndeyiz. Tam olarak hangi tarihte yapıldığı ya da yaptırıldığı bilinmeyen cami, kitabesinden anlaşıldığı kadarıyla bin yedi yüz kırk altı yılında yenilenmiştir. seksen santim enindeki beden duvarları harçla moloz taşından örülmüştür. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba. Bozkurt ilçesi İlişi köyünde bulunan İlişi Camii olarak da bilinen Cumayanı Camii'ndeyiz. Taş temelli ahşap camidir. Caminin yapım tarihi isim tabelasında bin sekiz yüz doksan beş olarak belirtilmiştir. Vakıf defterlerinde camiye dair imam tayini gibi bazı kısa notlara rastlansa da kapsamlı belge niteliğinde herhangi bir evraka ulaşılamamıştır. otuz Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi. Kastamonu merkezde bulunan Honsalar Camii'ndeyiz.
İsfendiyar Bey döneminde bin dört yüz on yedi yılında olan bir savaşı anlatan tarihi belgelerden caminin bu tarihte mevcut olduğu anlaşılmaktadır. bin beş yüz otuz yıllarında cami bir dönem Halveti dergahı olarak kullanılmış ve sonrasında çıkan bir yangında zarar görmüştür. bin sekiz yüz elli tarihinde detaylı bir tamirat geçirmiştir. dört Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba. Kastamonu merkezde bulunan Alparslan Camii'ndeyiz. bin yedi yüz on sekiz tarihli buyrultudan caminin bu tarihten önce mevcut olduğu anlaşılmaktadır. bin dokuz yüz otuz beş yılında tasnife tabi tutularak kapatılmıştır. yedi Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi. Kastamonu merkezde bulunan Hamza Ağa Camii'ndeyiz. Akmescit Mahallesi Hamza Ağa Sokağı'nda bulunan cami bin dört yüz kırk altı tarihli vakfiyeye göre İsmail Bey döneminde Abdullah oğlu Hamza Ağa tarafından yaptırılmıştır. Bu hayırsever Kuzyaka nahiyesinin Alpı köyünde de bir cami yaptırmış ve arazilerini bu iki camiye vakfetmiştir. dört Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi. Devrekani ilçesi Şeyhbali köyünde bulunan Şeyhbali Türbesi'ndeyiz. Türbede Şeyhbali Zaviyesi kurucusu Şeyhbali Efendi ile birlikte bin dokuz yüz otuz dokuz yılında vefat eden Rufai Şeyhi Abdüllatif Efendi'nin kabri de yer almaktadır. on bir Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi. Seydiler ilçesi Emreler köyünde bulunan Şeyh Emre Türbesi'ndeyiz. Emreler köyünün iki yüz metre kadar doğusunda yüksekçe bir tepede köy mezarlığının içindedir.
on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi. Daday ilçesi Tokadi Mehmet Efendi Türbesi'ndeyiz. Dereköy köyünde köyün eski camisinin doğu tarafında şahıslara ait müşterek bahçenin içindedir. yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi. Daday ilçesi Hacı Ahmet Türbesi'ndeyiz. Bastak Köyü Tekşen Mahallesi'nde bulunan Hacı Ahmet Zaviyesi'nin kurucusudur. Köyün kuzey yamacında ormanlık alanın eteğinde köyden biraz dışarıdadır. iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi. Kastamonu merkezde bulunan Çevgani Türbesi'ndeyiz. Şahidesinde yazı bulunmadığı için türbede yatan zatın vefat tarihini tespit etmek mümkün değildir. Ancak bin sekiz yüz doksan iki yılında Çevgani Camii'nin Çevgani Camii'ni tamir ettirerek dergah haline getiren Rufai Şeyhi Hacı Said Efendi olduğu söylenmektedir. Bugün kısa tanıtımlarını gördüğümüz, kapısından şöyle bir göz attığımız cami ve türbelerimizi Ramazan ayı boyunca ayrıntıları ile tanımak, tanıtmak dileğiyle şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyor, sağlıcakla kalın diyorum.